Selamlar gençler. Sizlerle birlikte ZYRA Roleplay'deyiz. Yanımda da sunucunun iki sahibi var. Baylar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahsedeceğimiz sunucu o kişinin zamanında bana yok işte şöyle bir sunucu olsaydı oynardık diyeceği tarzdan bir sunucu. Zaten kendileri de anlatacak. Siz bana konseptinizi, sunucuyu bahsedin. Ben de BF panellerinize bakayım.
Sunucumuz Medium Plus ekonomiye sahip olmakta. Hard Roleplay üzerinden yürüyoruz. İstanbul'da geçmekte sunucumuz.
Güzel, kısa ve net. Ben de F panellerini kurcalıyordum. Devam edeyim. Böyle bakıyoruz baba. F7'de de bir animasyon panelimiz var. F9'a geldiğimizde sinematiğimiz bulunuyor. Böyle F11'imiz de şekilli şüküllü sağdan soldan çıktı. Burada gerekli işaretlemeleri bakın yapıyorsunuz. Fix bir şekilde çalışıyor. Bunu da kapattığımıza göre. Çekilişlerimiz elbette var. Şurada bir tane M kasa bir M4'ümüz var. Bunun dışında burada gözükmeyen ekstra bir şey var mı? Araç mı veriyoruz?
Sunucu açılışımızda bizlerle olan dostlarımızdan 3 kişiye VIP 3 vereceğiz. Diğer 3 kişiye de VIP 4 vereceğiz ve 100.000 TL'lik de IC para çekilişimiz olacak.
Güzel, çok iyi. Envantere bakmamıştık, ona da bakalım. Şurada dünya dediği yere atma olayı. Envanterimiz de gayet anlaşılır. Burada her türlü komutu vermişler bize zaten. O yüzden bunda da sıkıntı yok. Bulunduğumuz bölgede aktif rol bölgesi mi veya motel mi, ne diyoruz buraya?
Motel olarak aktif rol bölgesi olarak.
Doğdu. Evet.
Okey baba. Şöyle bulunduğumuz yeri bir ufaktan dışarıdan göstereyim. Yine Idle Gaze'e yakın. Burada zaten araç kiralamadır, NPC'mizdir. Her şey bulunuyor.
Olacak. Evet.
Geldik ATM'mize. Adamlar bize agresif rol yapma demiş. Siz de dikkat edin. Böyle bir sağ tık attığımda transparan, gayet sade, kafa karıştırmayan, pavyona benzemeyen bir banka arayüzümüz var. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Şehrin belli başlı bölümlerinde böyle çöpler gördüğünüzde üzerinde E basın diyor zaten. Biz de onu yapalım. Üstüne tıklayarak temizle demiş. Biz de öyle yapalım.
Yani.
Son parçayı da yaptığımızda eşya bulunamadı. Buranın çöpçüleri çalışıyormuş kardeşim. Şansa bağlı.
Evet.
Buradan ne itemler çıkıyor az çok tahmin ediyorsunuzdur. Ha diyorsanız kardeşim bana söyle, o zaman açıklamada bir Discord var. Oradan sorularınızın yanıtını alabilirsiniz diyelim. Bu da bu şekildeydi. Çoğunuz FiveM oynuyor. Bu bir gerçek. MTA'yı bırakıp FiveM oynayan da var. Ona rağmen izleyen de var. İllegal doktora gidip ne yapıyordunuz? Tedavi oluyordunuz. Aynı şekilde burada da öyle bir şey var. Burada diyor ki paran yetmiyor genç. Bu parayla burnunu bile yaptıramazsın diyor. Böyle bir bakiyemiz geldi. Olur da polisten bir şekilde kurtulup ya da arkadaşınız sizi getirdiğinde burada 10 dakika normal olarak uyuşabilirsin diyor. Siz de illegal doktora buradan erişebilirsiniz. FiveM gibi ama MTA'nın bazı şeyleri değişmez. O da nedir? Karpuz toplamadır. Toplama meslekleridir. Biz de oradayız. Adam sağ tarafa ne kadar süreceğini koymuş. Bakın şurada panel doluyor. Karpuzların kokusu da geliyormuş. Buraya geldiğinizde de karpuzu gördüğünüz gibi sarıyorsunuz. Zaten mantığı belli. Bir tuşa basacaksınız. O yüzden burayı böyle gösterelim. Şu gördüğünüz kısımda da satış var. Zaten E'ye bas diyor. Karpuz olmadan satma işlemi yapamazsın. Orada da karpuzları oradaki sarma işleminden geçirmemiz lazımdı. Orayı hızlı geçtiğimiz için burada bunu diyor. Siz zaten geldiğinizde sorunsuz bir şekilde yapabileceksiniz. Ama etaplar bu şekilde diyebiliriz. Geldik galeriye. Şehrin bu kısmında bulunuyor. Selamünaleyküm demek için E'ye basıyoruz. Aa, panel güzelmiş bak.
Şu anda bir tane Mercedes-Benz görüyorum sadece. Bunun başka göstermelik mi koydunuz bunu? Açıldığında full olacak galiba.
Evet, göstermelik. Evet, açıldığında
Okey baba. Araç, motor, eğer olursa burada yat, helikopter, tank, tüfek, zart zurt her şey bu şekilde olacak. Şu an size bir ön gösterim olsun bu. Aracınızın hızı, ağırlığı, benzini ve fiyatı olacak. Stok olayı yapacak mısınız buna yoksa stok olmayacak mı?
İsteyen istediği aracı alabilecek.
Okey baba, zaten sunucu hard, uğraştırmaya gerek yok. Sağ tıka bastığınızda da galeri paneli kapanıyor. Şimdi A noktasından B noktasına gideceksiniz. Arkadaşın dedi ki kankam GPS'i işaretle. Sen ne yapıyorsun? Tamam diyorsun. Bak biz buradayız. Ben şurayı işaretledim. İşaretli konum diyor. Kapatalım. Bak direkt karşınızda işaretli konum 751 metre diyor. Bunu mu koydun lan videoya demeyin. Millet F11'e basıyor bunu görmek için. Hani ince detaylar bile düşünülmüş. Bununla dolu bir sunucu. O yüzden ufak detayları da kaçırmayın diye gösterelim dedik. Şimdi PD sistemlerine geçiş yaptık. Sunucuda PD olduğunuz zaman ne yapacaksınız? Megafon 1.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Aracını sağ çek, kontağı kapat.
Bana bunu dese kontağı içime alırım yani. Bu kadar beyefendi bir şey. Bu 3'e kadar gidiyor. 2'ye bakalım.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Aracını hatalı parktan kurtar.
Yaparız reis dedik. 3'e bakıyoruz.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Etrafın sarıldı, teslim.
Olmam ama güzel. PD sistemi bu şekilde gayet iyi. Mobesemiz var. Buraya yazılmış Mobese odası diye. Şuraya gelelim. Slash Mobese yazalım. Adam diyor ki kardeşim kameranı şuradan değiştir. Nasıl değiştir? Ok tuşuyla. Görüntü saati ve tarihi var. Olur da SS alırsanız. An beyan bakın ID'ler ID'ler her şey gözüküyor. 10 numara 5 yıldız. Toplam burada 7 tane de kameramız var. Çıkmak için tekrar Mobese yazıyorsunuz. PD sistemleri de bu şekilde diyelim. Şimdi ayrıyetten işte çakal ne bileyim level C5, hav mav, zart zurt açıp gezmeyi sevenler için slash ses var. Ama buraya gidip de yok işte download linkini kopyala falan değil. Buraya şarkı ismini yazıyorsunuz. Mesela hav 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 yazdım. Ara dedim, bakayım ne çıkacak. Vay bak hav hava dair bir sürü şey çıkıyor.
Çıkmayabilir.
Yani misal verdim. Copyright'ları çıkartır bu. Seçtiğimde bunu bakın gördüğünüz gibi çalıyor. Biz bir durduralım telif yememek adına. Bunu beğendin mi? Her seferinde aramak istemiyor musun? Kardeşim kaydediyorsun. Kaydettikten sonra kaydedilenlere gelip şuradaki gibi rahat rahat listeni yapıyorsun. Bak bu olay bambaşka bir şey. Yıllardır şu ses var. Bir tane böyle sistem yapan yoktu. Ben kullanıyor muyum sistemi? Hayır. Ama kullanan adam için 10 numara bir şey. Kullanmayan adama gereksiz derler mesela. O yüzden diyorum ince detaylar çok şeyden kurtarır. Böyle güzel güzel sistemler mevcut. Şimdi biz buraya boşuna gelmedik ama. Şimdi sunucudaki rol bölgeleri veya etkinlik yapabileceğiniz, ulan ne güzel yapmışlar işte GTA San Andreas'tan biraz daha farklı diyebileceğiniz yerleri gezeceğiz. Bir tanesi de burası. Burada Beach Club var. Savana tarzı yerler yapmışlar. DJ pick-up'ları var. Efendime söyleyeyim. Buralara geldiğimizde de bungalova benzeyen ama iskeleye sahip olan yat keçleri de var. Ailemiz de bu şekilde. Başka da bir şey varsa oralara da şimdi uçup bakarız biz.
Şöyle bir rehin sistemimiz var. Size Rehin alacağınız kişiye rehin isteği gönderiyorsunuz olarak. Bu kişi de rehin isteğini kabul ettiği anda size attım. Kabul ettiğiniz anda direktmen önüme geçiyorsunuz.
Bak bu güzel.
Yani sizi şöyle götürüyorum.
Yürüyorsun da.
Mesela toplumsal rollerde ve eğer mesela diyelim ki bir agresif bir şey oldu. Herhangi bir vurulacak bir şey oldu. Adama vurduk gibisine. Vurulacak mesela birisi oldu. Direktmen şöyle sağ tık yapıp ateş ettiğim zaman direktmen yere yığılıyorsunuz.
Çok iyi. Banka soyarken ne bileyim bir durum olursa rollere gerçeklik katar. Böyle güzel bir sistemimiz bulunuyor. Şimdi benim 10.000 dolarım var. Eğer 10.000 dolarım olmasaydı gasp edemezdi. Çünkü en fazla 10.000 dolar alabiliyor galiba. Şimdi bak bir talep geldi burada, onayla ya da reddet. Role uyacaksınız ya. Onaylandı. 10.000 dolarımı cukkaladı bu arkadaş. Sistem bu şekilde ama öyle herkese gidip slash gasp bir ne bileyim gasp ID yapamıyorsunuz. Trollerin önüne geçmek adına tamamen rolün akışına göre ilerliyor. Şimdi gelelim çalmaya. Şöyle kilit kir yazdım. Zorluyorsun dedi. Ha, şimdi bunun mantığı biraz ekran yeşil olduğu zaman 5 saniye basılı tutun diyor. Aa bak şurada.
Sonra tam böyle yeşil noktaya geldiğiniz zaman mouse'un sol kliğine, yani sol tuşuna basılı tutmanız gerekmekte.
Tamam. Tutuyorum bakalım. Tamam, birinciyi yaptık.
5 saniye. Evet.
Okey, mantık belli. Basılı tutuyorsunuz yeşil olduğu zaman. Böyle gezdim hop burada. Şu bütün aşamaları ben bir yeşil yapayım hemen. Hepsini yeşil yaptık. Kilidi kırdık. Bir de bunun düz kontağı var. Şöyle düz kontak yaptık. Fire diyor. Bu ha, DK Fire. Anladım. DK Kingdom. Bu şekilde bunları yazıyorsunuz.
Polislere de şu an ben polis birliğinde olduğum için bana da bildirim geldi. Plakalı araç hırsızlığı ihbarı var. Aracın plakasıyla birlikte gelmektedir.
Okey baba. Ya bunları yazıyorsunuz yani. Ben şimdi gösterirken yetişemedim de. Yaptıktan sonra araç çalışıyor. Polise de bildirim gidiyor. Artık yakalanmadan aracı çalıyorsunuz. Bir tane aracımız var. Bunu satacağız. ID'si 119. Şöyle bir gidelim. ABSA diyelim. Konuş diyoruz. 119. Fiyat 300 dolar. Sat diyelim. Araba gitti. Şuraya satılığa çıktı. Adam da geldiğinde panel çıkıyor şöyle gördüğünüz gibi.
Daha önceden bir tanesi satıldığı için şu an üst üste bindiler. Normalde bu hata olmayacak. Onu da belirteyim.
Okey, zaten geldiğinizde her şey fix olacak. Eğer geldiğinizde fix olmazsa yoruma yazın, prim kasayım. İşimize yarasın. Ki fix olur zaten. Şimdi makarasındayım. Bu da bu şekildeydi. Ben bu arkadaşı bagaja atacağım. Şöyle sıktım. Düştü bu arkadaş. Slash bagaja at 2 diyelim. Bakın bagaja koydum gördüğünüz gibi. Ben bu arkadaşı şimdi dağa da kaldırırım. Sağa sola da götürürüm. Artık benle beraber böyle bir sistem var. Buranın balığı da farklı. Şöyle X'e bastım. Takılınca X tuşuna basın diyor bak. Ha, balık geldi, X'e bastık. Zaten ekran hareket ediyor. Bu şekilde balığımızı tuttuk. 3 kiloya yakın bir şekilde balık. Şöyle kod yazdırmıyor, bir şey yapmıyor. Gayet güzel. Burada tutar tutar. Sadece X tuşuna basarak para kazanırsınız. Chill bir meslek yani. Bir de bunun illegal balıkçılığı var. Onu da dediğim gibi açıklamadan Discord'dan Ayrıntısını öğrenirsiniz. Valla içeriği bol, ayrıntısı güzel, ufak dokunuşlarla oyuncuyu dertten kurtaran bir sunucu diyebilirim. Hard da bir sunucu. O yüzden geldiğinizde keyif alabileceğiniz bir sunucu diyebilir miyiz deriz.
Şimdi şöyle, bizim illegallere rol canlandırması, illegallerin rolünü de arttırmak için bir sistemimiz var. Bir konsey sistemimiz var. Konseyimizin adı Kara Konsey olarak geçiyor. Başında baron olarak nitelendirdiğimiz bir arkadaş var. İllegal ekipler sürekli olarak yaptığı faaliyetlerle beraber bir saygınlık tablosu üzerinden değerlendiriliyor. Bizim uyarladığımız saygınlık puanlarına göre saygınlık puanında birinci sıraya yükselebiliyorlar ve ilk 3 sıradaki arkadaşlara çeşitli ödüllerimiz olabilir.
Bunu da duydunuz. O yüzden geldiğinizde buna göre hareket edersiniz diyelim. Sunucunun bütün bilgileri açıklama kısmında mevcut. Şayet beğendiyseniz giriş sağlayabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.